Memur Bey, her şeyi anlattığım gibi.
Yani sen şu an bana ormanda gezerken obez bir yaratığın sana saldırdığını ve bir tane dayının öldürdüğünü mü söylüyorsun?
Aynen öyle oldu amirim.
Lan çık lan buradan.
Alper Bey, borcunu yine geciktirdin.
O defalık böyle oldu Arda abi. Bana on iki saat mühlet ver. Sana paranın iki katını getireyim.
Tamam, sana on iki saat mühlet. Eğer on iki saat içinde paramı getirmezsen böbreklerinden birini alırım.
Bir adamına ihtiyacım olacak.
Hangisini istiyorsun?
Onu istiyorum.
Tamam, o adamı sana veriyorum ama o adam benim en iyi adamlarımdan. O yüzden onun başına bir şey gelirse senin canını alırım.
Bak kardeşim, aynen öyle. İçerisi yaratıklarla dolu, içeri dikkat etmemiz gerekiyor. Ve gelmiş bulunmaktayız.
Oğlum burada bir şey yok ki.
Var abi var. Azıcık ileride. Daha oralar sakin.
Evet. Oğlum sıkıldım ben, yoruldum ama oturacağım ya, sen bu ara.
Sen motor, ben aramaya devam ederim. E, buldum buldum orada. Buldum. Dur bekle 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 belki tuzak olabilir.
Taş lan bu. Senin gözünü... Aslan kaç geliyor. Geliyor.
Böyle asker olmaz olsun. Bu ne biçim asker oğlum? Öldüler galiba. Önceden hatırlıyordum ben bu anı.